İşleminin sonucu kaç basamaklı bir sayıdır? Bu sorularda arkadaşlar iki ve beş tabanını kullanacağım. Peki iki tabanını, yani iki ve beş tabanını kullanmak için şimdi burada on altı vermiş. on altıyı nasıl yazabilirim? iki üzeri dörtün beşinci kuvveti çarpı beş üzeri yirmi üç. Bu da iki üzeri beş çarpı dörtten yirmi çarpı beş üzeri yirmi üç. Şimdi arkadaşlar elimde yirmi tane iki var ve yirmi üç tane beş var. Benim bunları üstlerini aynı şekilde yapmam gerekiyor. Yani parçalayacağım. iki üzeri yirmi çarpı beş üzeri yirmi çarpı beş üzeri üç. Neden diye soracak olursanız benim e, on tabanını oluşturmam gerek. Yani on tabanı oluşturacağım ki sayının sonunda kaç tane sıfır olduğunu bulmak için. Peki üstler aynıysa biz ne yapıyoruz? Tabanları çarpıyoruz. iki çarpı beş on üzeri yirmi çarpı beş üzeri üç. Şimdi artık burada kaç basamaklı bir sayıdır demiş ya. Bunun artık beş üzeri üçün değerini hesaplıyoruz. yüz yirmi beş çarpı on üzeri yirmi. İşte şu yukarıdaki sayı son hali bu oluyor. Peki bu ne demek oluyor? Sayımızın sonunda yirmi tane sıfır var. yirmiden sonraki sayı da yüz yirmi beş. Yani yirmi tane basamak sıfır, yirmi bir, yirmi birinci basamak beş, yirmi ikinci basamak iki, yirmi üçüncü basamak da bir. Yani sayımız kaç basamaklıdır? yirmi üç. Doğru cevap C.